Merhaba arkadaşlar. Bugün başıma geleni anlatayım size. Sabahleyin telefon çalıyor. Bir bakıyorum Ceni beni görüntülü arıyor. Hayırdır Ceni? Demiyorum bana, Uzo gel kahvaltıya gidelim. Allah Allah. Ben zannettim eve çağırıyor işte, teyzem çağırıyor, annesi. Yok. Kafeteryaya gideceğiz kahvaltı yapmaya. Kim ödeyecek Ceni? Bende para yok. Yıllar sonra ilk defa Ceni bana ausgeben yaptı. yirmi liralık hesap ödedi. iki lirada kıza bahşiş bıraktı. İnanılır gibi değil. Şimdi iki saattir onu düşünüyorum. Ağzımdaki baklayı da çıkartmaya çalışıyorum. Yani bu güzelliği neden yaptın sen bu Uzo'ya? Ceni, gelecek fırtınayı bana söyle, ona göre hazırlıklı olayım.
Evet.
Yani bugün Frankfurt'a gideceğiz gezmeye. Tamam mı? Kapı çarptı bu ara. Frankfurt'a gideceğiz gezmeye de. Sen yani Kaiserstraße'ye falan mı gitmek istiyorsun? İstiyor musun?
Bilmiyorum, eskide gidiyoruz.
İster misin, istemez misin? <laughs> Onu söyle.
Yok eskide.
Şimdi istemiyor musun? He, o da değilmiş. Şimdi burada Frankfurt'ta bir Straße var, anladınız siz onu.
Eskide gitti eskide.
Sokak yani.
Daha yirmi sene. Sene.
Gençken gidiyormuş. Ama bunun altında bir çapanoğlu yatıyor. Yani Ceni üstüne binmeyeceği eşeğin önüne asla ot koymaz arkadaşlar, benim tanıdığım Ceni. Yani bir fırtına bekliyor uzmanı ama bakalım neyin nesi, kimin fesi, orayı göreceğiz inşallah. İnşallah hafif atlatırız fırtınayı. Çünkü Ceni'nin istekleri kalın oluyor bazen. Kaldırma gücümüz yetmiyor. <laughs>
Öyle.
Ceni, şimdi bu kadın mevzusuna bir açıklık getirelim. Dostum sen elli bir yaşına kadar gelmişsin, evlenmemişsin, tamam mı?
Bekardım.
Hala bekarsın. Bence, bence bana sorarsan bundan sonra da evlenme. Çünkü karı demek, dert demek, dır, dırdır demek, kafa ağrısı demek.
Yok, kadın dertlerine değil.
Ya para, para kazanacaksın, getireceksin.
Yok yok. Benim bizim bizim Türkiye'de
Şimdi eve geç gideceksin, karı, karı diyecek ki nerede kaldın, Ceni çabuk eve gel diyecek. Gideceksin arkadaşlarından gezmeye, zırt pırt telefon gelecek.
yok.
Ceni atla. Gerçi bir şey de bir şey de söyleyeyim size beyler.
Ben
Ceni evlense var ya yedi yirmi dört odadan evden çıkmaz yani, onu da söyleyeyim. elli senenin patlamasını yaşar.
çık çıkan niye öyle?
<laughs>
Kadınla beraber çıkan ne var? Evde oturmak ne var mı? Bakma orada oturacağız biz. Biz orada Türkiye'de gezin, orada gezeceksin.
Ceni, aslanım seni alan karı ayvayı yedi zaten.
Kadınla parkta gezersin.
İlk beş sene var ya, tahmin ediyorum kadın evden çıkamaz yani. Çıkartmazsın. elli senenin patlamasını yaşattıracaksın da kardeşim kendine. Doğru mu?
Doğru ama kadın da gezecek o zaman. Doğru da ne olacak ya? Kadın da gezecek, gezecek.
E tabi ara, yani ara sıra da gezdireceksin, hava aldıracaksın canım. Şey, e, e, Ka e herhalde ka ka tabii kafes kuşu değil ya.
Gezecek, gezecek, dünya gezeceksin. Ne istersen gideceğiz biz. Her şey ne, ne, ne yapacak? Yok Ayser'e gideriz, yok şeye gideriz.
Bak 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 şimdi buradan kamera kamera çektiğimizi biliyor.
Ya da odada gezeriz, şey atmak.
Buradan yol yapıyor.
Bir daha gideriz inşaat.
Buradan yol yapıyor. Gezdiririm, ederim, yediririm, aldırırım, isterim.
Nereye gideriz? Havuza da gideriz.
Havuza gideriz, denize gideriz, ormana gideriz, her yere gideriz. Yani her
Parka da gideriz, gezeriz, parka.